Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaldığımız yerden Klan Ligi Savaşı Şampiyon 2 liginde 5. 6. günü göstereceğim. Yıldız farkıyla öne geçtik. Şu an 264 yıldızımız var. 5. ve 6. günü de yenerek rahat bir şekilde bir nefes aldık. Son 7. günde her şeyin dananın kuyruğu orada kopacak. Artık her yıldız bizim için çok önemli. Şampiyon 2'den Şampiyon 1'e çıkmak için artık sayılı saatlerimiz var. Son gün bizim performansımız, takımın performansı bir üst lige çıkmak için gerçekten zamanla yarışıyor olabiliriz. Yani taktikler havada uçuşuyor, millet birbirinden akıl oluyor. Şöyle ikinci köyden başlayayım ben. İkinci köy, daha doğrusu buz golemi, golem cadı saldırısı yapmış. Golem cadı saldırısı da ben şöyle göstereyim. Bu köyü daha önceden, yani bu tarz saldırıyı ben daha önceden anlatmıştım. Şöyle bir saniye. Hemen bir kalemimizi çıkartalım. İlk önce köyü analiz edersek 10 tane yıldırım almış. Arkadaş 2 tane depremim var. Bu ne demek oluyor ki klasik golem cadı saldırısında 5 tane yıldırımı kaya saçarım buraya. 5 tane diğer yıldırımı buraya atıp bir depremle şu kısmı alacaktır kendisine. Büyük olasılıkla şu an Zeppelin görüyorsunuz. Bunu tokmak olarak değiştirecek ve nereden girebilir? Üst kısımdan girebilir. Kendisine tokma, yani kenarları golemleri atarak şu üst kısma cadıları, yani tek parmak yaldırımı şu bir saniye üst kısmı alıyorum. Tek parmak yıldırımı seri şekilde cadıları golemin arkasına atarak tokmakla bu yerden girmeye çalışacaktır. Bir de tokmağı burada iyi kullanması gerekiyor. Eğer tokmağı kaleye geçiremezse büyük olasılıkla burada sıkıntı yaşar bu köyde. Bakalım nasıl saldırmış, bir köye geçelim. Saldırıyı görerek anlatmaya çalışalım. Bir bakalım yıldırımları kullanacak ilk önce. Evet, atıyor, farkındaysanız 3'ünü almaya çalışıyor. 5 tane yıldırımı orada kullanacak. Şu bölgeyi rahat şekilde bir tane deprem kullanarak aldı. 5 taneyi de yıldırımı da buraya kullanacaktır. Şöyle bakın, bir depremle de o kısmı alacaktır. Kaya saçarların kendi cadılarına problem oluşturmasını ilk öncelikle engelledi. Çünkü büyük hasarı var. Buz golemini önceden yollayıp arkasında cadıyı attı. Sağ kısmı Barbar Kral'la temizliyor ve ortadan Bakalım Zeppelin var şu an hala. Tokmağı çevirecektir diye düşünüyorum ve tokmağı çevirdi. Ön kısımdan kendisine rahat bir şekilde tokmakla beraber ilerleyecek. Ordu sağa sola kayacak çünkü fazla kenarları temizlemedi. Tokmak orada, tokmağa herhangi bir şey vurmadığı için şu an rahat konumda. Klan kalesi çıktı. Tokmak hala rahat çünkü şu an hiçbir şey ona vurmuyor, hasar vermiyor. Rahat şekilde kendine bir yol belirliyor. Aslında koruyucunun özelliğini erken bastı çünkü ordu biraz dağıldı. Ordu yıpratmak istemedi. Hazırda tokmağa kimse vurmuyorken koruyucunun özelliğine erken basmak istedi. Şu an tokmağı rahat şekilde içeri giriyor. Klan kalesi açıldı. Bir tane dondurmasını büyük ihtimalle orada kullanabilir. Kenardaki cadı okçuları temizledi. Evet, bir tane kalan son dondurmasını klan kalesine, belediye binasına attı ve belediye binasını rahat şekilde orada aldı. Cadılar bayağı bir hasar yemediği için, toplu kaya saçarları da olmadığı için çıkan iskeletlere bak. Biz şu an bomba kuleleri büyük hasar verecek. Onlar da aldığı zaman cadıların işi bayağı rahatlayacaktır. Rahat şekilde ilerliyordu. Kenardan da ilerlese iç tarafı temizliyor. Okçu içeri biraz temizledi derken öldü. Geriye kalan sadece bir kraliyet var. Kraliyet şampiyonu da hasar yedi. Şuraya bak. Sadece cadılarla kalan şu köyü alacak. Çünkü fazla vuran şurada bir cadılara problem çıkartacak bomba kulesi var. Gerçi buradan hasarsız çıktığı sürece tek bomba kulesi de ya bu kadar orduya ne yapsın? Rahat şekilde alacaktır. İlk sayı var burada. Büyük ihtimalle onun da gerçi koruyucuya kilitlenmesi kötü oldu ama koruyucu onu alacaktır oradan. Çok ağır kaldı. Orduyu takip ediyor. Aldı. Çünkü canı çok azdı onun. Bomba kulesi vardı. Hasar veremeden zaten sona kaldığı için hangisine vursun bu köyü böylelikle almış oldu. Yani burada önemli olan tokmağı korumasıydı. Gerçi tokmağın önünde de çok fazla kule ona vurmadığı için şurada kenar kısmında kaya saçarı 5 tane yıldırım bir tane depremle aldı iki taraftaki yeri. Buradan çok rahat bir şekilde hatta koruyucunun özelliğini erken basarak normalde tokmağın kaleye yaklaştığı son anda basılır. Çünkü duvarlara takılmadan tokmağın erkenden ölmesini engelleyip de duvarda takılmasını sağlamaması açısından koruyucunun özelliğini sona bırakırlar. Ama burada tabii tokmağa herhangi bir etki eden bir şey yoktu. Daha şekilde bu köyü üçlemiş oldu. Diğer bir saldırı var. Yani bu bakalım burada okçu yürüyüşü yapacak büyük olasılıkla. İlk öncelikle tabii ne yapıyordu? Yürüyüş yaparken hani problem çıkarmasın diye ya buradan girer girmeyeceği anlaşıldı. Çünkü klan kalesini boşaltıyor. Eğer okçu herhangi bir şey salsaydı klan kalesi zaten boşalırdı. Büyük ihtimalle bu at kısmından girecek. Orayı boşaltıyor. Okçu ya da koruyucu yürüyüşü yapacaktır. 3 tane duvar kırıcısı var. Bu bakalım hangi kısma göndererek orduyu yönlendirecek. Burada ne saldırısı yapmış? Binici madenci saldırısı var. İzleyelim bir saldırıyı. Klan kalesini boşalttı biniciyle. Okçusunu saldı. Evet, okçu yürüyüşü yapacak. Orada Bakalım daha kilitlenecek bir şey yok. Büyücüyü de aldıktan sonra zehrini hemen attı çünkü cadılar fazla ordu çıkarmasın, çoğalmasınlar diye orada hallediyor, farkındaysınız. İyi bakın bu kısma. Bir tane öfke attı. Orada barbar kralı rahatlayacaktır. Kenara kaymasın diye bebek ejder attı. Büyük olasılıkla okçu kendisine buradan bir yol çizecektir. Kalan sağ kısmı da binici madenci ile, yani orada herhangi bir yere kaymasın diye binici madenci ile hareket edip barbar kralı önden salıp bu kısmı temizleyecektir. Bu saldırıda bakalım bu orduda uçan balon, yani balon iş yapmaz burada. Büyük olasılıkla onu zepline çevirecek. Bir bakalım nasıl oldu. Okçu rahat şekilde ilerliyor. Bir tane daha öfke attı oraya. Bakalım taktik avcı uçağına ilerleyecek mi? Koruyucularına, meleklerine herhangi bir zarar vermesin diye orada hava uçağını aldı. Balonları yolladı taktik avcı uçağını alsın diye. Tabi orada şeyler çıktı. Hava patlatıcıları. Okçu kendisine bir istikamet çıktı. Vakit de daralıyor ve ardından diğer orduları buradan salacaktır. Barbarı saldı. Arkasından iki tane yetici attı. Bak işte ordu burada normalde ne diyoruz? Dikkatli olun. Sağa sola kayar diye. Bak ordu sol kısma bir kısmı aldı. Biniciler Allah'tan çoğuları sağ kısma aldı ve Zeppelin'e çevirdi orayı. Zeppelin içeri girecek mi? Bir tane hava patlatıcı işte büyüyü de yanlış kullandı. Girecek mi? İşte yaptığı hatalardan biri de bu. Büyüyü hem yanlış kullandı, öfkeyi erkenden attı ama Allah'tan içeri girdi. Yani şu köy, şu saldırı heba olabilirdi. Bir yıldız olabilirdi. Orada Zeppelin atmak çok önemli. Zeppelin içeri geçiremeyebilirdi. Çünkü tüm tuzakları içeriye yapmış. Tam yani anti Zeppelinlik yapmış o tarafa ama biraz şansa yaver gitti. Zeppelin içeri sokmayı başardı. İçeride rahat şekilde aldı. Çünkü fark ediyorsanız büyü hava püskürtmesine ters kullanınca otomatikman heyecan yaptı. Öfkeyi de hemen attı. Tabii Allah'tan içeri girdi ve rahat şekilde geri kalan okçu da zaten kenardan bu kısmından girerek çok rahat şekilde sol kısmı temizledi. Barbar Kralı da ayakta duruyor. Diğer kısmında sağ kısmından rahat şekilde yürüterek orduyu çok güzel bu köyü temizledi. Zaten olay iş kısımda bitiyordu. Eğer burayı Zeppelin'le almasaydı bunların sağdan ya da soldan yürümesi bir şey ifade etmeyecekti. Çünkü duvara takılacaktı. Belediye binasıyla burada cehennem kuleleri açık kalıp diğerlerini rahat şekilde harcayacaktı. Çünkü okçunun özelliği yoktu. Diğerlerinin de özelliği kalmadığı için içeri rahat şekilde giremeyeceklerdi. Bu saldırıda yüksek ihtimal %80-90'larda bir yıldız olarak kalacaktı. Bir diğer köye bakalım. Şimdi 5. günün son saldırısında şöyle bakalım. Bu köy savunması 4 kutuplu. Ben bu köy savunmasına 4 kutuplu olarak adlandırıyorum. Dün çünkü 4 parçası var. Şimdi buranın öyle olduğuna bakmayın. Birinci bölge, ikinci bölge her zaman diyorum. Üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak. Burada net saldırısı yapmış. Yeti atıcı saldırısı, cadı var 3 tane. Tokmağı var. Tokmağı Kullanmayabilir. Tokmak kullanabilir de kullanmayabilir de. Büyük olasılıkla nereden gireceğine bağlı. Eğer bu kısımlardan 1, 2, 3 kısımdan girerse tokmakla girer. Az kısımdan girerse tokmağı değiştirecektir büyük olasılıkla. Çünkü burada iş yapmaz, çok takılacağı yer var. Ve kendini sona kadar koruyamayacaktır. Çünkü herhangi bir depremi, bir tane atlaması var. Herhangi bir depremi de yok. Tokmağı da oraya kadar heba etmez diye düşünüyorum. Bakalım bu saldırıyı neyle yürütmüş? Okçuyla mı, koruyucuyla mı? Hemen başlatayım şuraya. Şu köylerim kalsın. Çünkü şöyle temizlik yapacaktır. Büyük ihtimalle burayı ayrı alır ya da burayı ayrı alır. Şu kısmı ayrı alır. Nereden gireceğine bir bakalım. Ona göre yorum yapalım. Alt kısımdan okçuyla girdi. Okçu yürüyüşü yapacak red şekilde. Demek ki bu kısmı alacak. Bak Zeppelin'e çevirdi. Dikkatli olun. Tokmak vardı orada. Demek ki alt kısımdan girdi. Çünkü tokmağı oraya kadar yürütmeyeceğini biliyor. Arkasından koruyucuyu attı. Okçu rahat şekilde kral aldı. Bu kısmı Zeppelin'le harcayacaktır. Hatta kaleye bile götürmeyecek. Ya bu kısmı düşünüyor ya X-Ray'lerin oraya düşünüyor. Aynen. X-Ray'lerin oraya düşünüyor. Şimdi dördüncü bölgeyi böylelikle temizlemiş oldu. Kendince şu bölge kaldı. Bu bölgeye yatılacaktır. Acaba orayı da kraliyet şampiyonu mu düşünüyor? Bir bakalım. Aynen Barbar Kral attı. Arkasında 3 tane cadıyı yolladı orada. Dördüncü kısmı temizledi farkındaysanız. Bir kısmı da oradan alacaktır. İlk bir numara yaptığımız kısmı bakalım. Yok, kraliyet şampiyonunu harcamıyor. Buz golemini önden gönderdi. Barbar Kralı tam yön değiştirirken içeri yöneldi. Zıplama büyüsünü güzel bir yere attı. Tam Barbara kilitlenmişken bir tane öfke attı hızlansın diye. Bakalım okçunun özelliği duruyor. Koruyucuya bastı hızlı bir şekilde. Klan Kalesi de çıkarken belediyenin özelliğiyle beraber orayı alacaktır. Aldı mı? Aldı. Çok Klan Kalesi bitti. Klan Kalesi zorlaştırdı orada işleri. Ondan belediye binasını erkenden alamadı. Gerçi kenarda olduğu için belediye binası çok zarar vermedi ve 3-4 kısım kaldığı yere farkındaysanız bak bekleyin. Kraliyet şampiyonu attı ama erkenden kilitlendi, erkenden kilitlendi diye heba olmasın. Çünkü bayağı yürütmesi lazım şu kısmı. Büyük olasılık kraliyet şampiyonu alamazsa bu köyü üçleyemez. Ondan bir buzunu ona harcamış. Sadece barbar kralın özelliği var. Barbar kralı da son kısma bekletecektir. Rahat şekilde şurada ordusu ilerliyor. Kraliyet şampiyonu yine kenar temizleme görevini vermiş. Fark ediyorsanız şu köyü 1, 2, 3 kısım, 4 kısım diye ayırdığımızda bu kısmı okçu Zeppelin'le halletti. Okçuyu buradan temizletti. Buradan duvar kırıcıyla içeri girip barbar ve cadılarla halletti. Kalan iki kısım zorlayacak iki kısım vardı. Orada kraliyet şampiyonu ölüyor. İki kısmın ikinci kısmı buradan kraliyet şampiyonunu attı. Kendisine bu dört kutuplu köy dememin sebebi bu. Çünkü parça parça temizliyorsun bu köyü. Kalan kısmı da ordusuyla halletmeye çalışıyor. Barbar kral özelliğini kullandı. Orada kapalı bir duvar yok. Sıkıntı yaşayacaktır. Gerçi Cehennem Kulesi'nin tekli olması Ve bir sürü iskelet ve okçunun orada durması, barbarların orada durması duvarı rahat şekilde kırıp içeriye girmesine sebebiyet veriyor. Koruyucuların da özelliği burada önemli çünkü ölmediler, sonra sakladılar ve rahat şekilde 4 kutma ayırarak 4 farklı bölerek köyü üçlemeyi denedi. Güzel bir saldırı yapmış. Şimdi diğer bir saldırıya bakayım. Bu ordu da bu şekilde. Köye de iyi bakın. Genellikle bu köy düzenini çok kullanıyorlar. Eğer bu köy düzeni geldiği zaman bu saldırıyı rahat şekilde yapabilirsiniz. Klan savaşlarında da siz. Şimdi 5. gün bu kadar arkadaşlar. Ben 5 ile 6'yı çünkü 1, 2, 3, 4 diye ayrı bir video olarak attım size. Yani fazla tek tek de diğer köyde bu hani 5. günde fazla şey olmadığı için ayrı bir olarak atıp da sizi sıkmak istemedim. 5 ile 6'yı birleştirdim. Çünkü 6'da da biraz <coughs> bunlar aslında diğer videoda göstermiştim. Birinci sıradalardı. Yani ne olacak sonra 6 ile 7 ile 1 ile ikinci kişilerle savaş yapıyoruz. Onlar da şu an yendiğimiz için 3'e düştüler. 4'ü de zaten yendik. Bir problemimiz Game of Clans'ta Yıldız Savaşı olarak kaldı. Bakalım son günde ne olacak? Bu 6. günde 32-31 yendik. Bir 9'da 10 var. Sadece burada 6. günde size 9'u göstereceğim. 9. köyün savunması bu şekilde. Ordu, yeti atıcı ve cadı saldırısı. Yani son zamanlarda benim kullandığım saldırı, ben iki tane atlama yerine şurada iki tane atlama yerine benim saldırımı görmüşsünüzdür. 4 tane deprem alıyorum. Yani garanti alıyorum. Bu iki tane atlama büyüsünü kullanması sebebi fazladan iki tane dondurma büyüsü almak. Mantıklı bu saldırıda. Burada da okçu ya da koruyucu yürüyüşü yapacaktır. Bir bakalım nasıl bir yürüyüş denemiş. Köyün bir zaafı var. Siz de bakın çok fazla kenarda. Yani bu köyde rahat şekilde yürüyüş yapacaktır. Şurada bir açıklık var. Şöyle göstereyim. Bir aşağı ineyim. Alt duvarlarda açıklık var. Bunlar her zaman avantaj gibi koysalar da bir dezavantaj oluyor. Yani bir de şöyle bakalım. Bu köyde okçu yürüyüşünden ziyade koruyucu yürüyüşü yapabilir. Cehennemler burada bir tanesi tekli, öbürü tekli, bu çoklu. Yani bu ne demek oluyor? Fazla vurmaz okçu yürüyüşünde ya da koruyucu yürüyüşünde. Okçu yürüyüşü yaparsa cehennem kulesi meleklere vurabilir. Eğer koruyucu yürüyüşü yaparsa rahat şekilde menzil farkıyla şu kısmı rahat şekilde koruyucuyla alır. Geriye bu kısmı kalır. Burada da uçan kışlası ve barbarıyla temizler. Şu şöyle ayıralım. Yani köyün bu kısmını rahat şekilde alacaktır. Köye geri kalan kısmından bakalım.
Geri kalan kısmında zıplamalarıyla geçiş noktaları nerede? Acaba bakalım şurası bir ve şurasına mı attı geçiş büyüsünü? Çok merak ediyorum. İki kısmı atabilir. Rahat şekilde geri kalanı üçlemeye çalışacaktır. Bir bakalım arkadaş nasıl denemiş. Evet. Mantıklı bir seçim yaptı. Çünkü Cehennem Kulesi çoklu olduğu için orada rahat şekilde orayı alacaktı. Çünkü uzak menzille hem de koruyucunun da vurdurtmayacak. Koruyucuyu oraya yavaş yavaş fullerken bakalım savunmaları üçlüyor, ikiliyor. Barbar kralını attı. Zeppelin oradan kralı açıktır. Menzili uzun olduğu için Cehennem Kulesi çoklu olduğu için sadece koruyucuya kilitlendi. Bu kısmı temizleyecek kendisince. Hiç zorlanmıyor koruyucu. Herhangi bir öfke atmasına da gerek yok. Hani hızlansın diye belki atabilir ama büyüyü orada kullanacağını sanmıyorum. Sol kısma cadılar iyi iş yapıyor. Orayı temizledi. Pekkalar yardımıyla da içeri girecektir birazdan. Çünkü orada bir açıklık var. Duvarda takılmıyorlar. Buz golemini alt kısmından saldı. Bakalım burada duvar kırıcısını sokarak rahat şekilde orayı açtı. Birinci zıplama buraya attı. Büyük ihtimalle ikinci zıplamayı da buraya atar. Ordu orada öfkelendi. Kaya saçar fazla hasar vermemesi için buz golemine kilitlendi. Bakalım o kaya saçarı orada rahat şekilde okçu hallederek içeri yöneldi. Koruyucunun özelliğine bastı. İkinci zıplamayı o kısmı attı. Biraz geç olsa da ordu biraz hızlı hareket etsin ikinci öfke attı. Çünkü klan kalesi çıktı. Süper minyon var. Bayağı hasar veriyor. Zehrini hemen ona kullandı. Belediyesi binasını attı. Burada problem yaratacak bir cehennem var. Şurada kraliyet şampiyonu bakın kendine burada koridor açacaktır. Rahat şekilde kenar kısımdan temizlensin. Orada harap olmasın diye kraliyet şampiyonu alt kısımdan yolladı. Burada bir kaya saçar var. Onu okçu kraliçe öfkelendiği için rahat şekilde aldı. Cehennem okçunun öfkeye kilitlendi. Büyük olasılıkla okçunun özelliğine basacaktır ama rahat şekilde okçu da özelliği olduğu için o kısmı alacaktır. Yani bir bakalım okçu duvarı kırdı özelliğinden dolayı bir okçusu harap olur. Okçuya kilitlendi hepsi. Geri kalan saldırılı da yetiler de dağıldığı için bu köyü çok rahat şekilde üçleyecektir. Yani bu iyi saldırmış, iyi düşünmüş. Yani rahat. Çünkü koruyucunun ilk birinci kısımda nasıl girmişti? Cehennem burada çoklu olduğu için o dezavantajından faydalandı. Koruyucunun menzilinden faydalandı. Bu kısmı rahat şekilde aldı. Uçan kışlada da bu kısmı temizleyip ordularını içeri sokarak düzenli koruyucunun özelliğine basarak rahat şekilde üçledi. En sonunda bir yaptığı şey de kraliyet şampiyonu şu alttan atıp bu kanadı kraliyet şampiyonuna kalan kısımla temizlemek oldu. Bir tane bu dondurmasını bu durumda eğer sona saklıyorsa kraliyet şampiyonunun cehennemi kilitlenmesi, cehennemin kraliyet şampiyonunun kilitlenmesini engellemek için orada bekletiyorlar. Büyük olasılıkla yani yapılan genel savaşlarda. Bu saldırı da bu şekildeydi. Şöyle hızlandırayım.
Yani 5. gün ve 6. gün Klan Ligi savaşlarını elimden geldiğince, dilimin yettiğince size anlatmaya çalıştım. Yani 6. günde 32-31 yendik. 5. günde berabere kalarak yüzde yıkım farkıyla yendik. Yani her şey son güne kaldı. Şampiyon şu an 2'deyiz. Şampiyon 1'e çıkabiliriz. Yani karşı rakibin ona ufak hatasını biz cezasını kesip ya da bizim hata yapmadan şu an yıldız farkıyla yıkımda biraz öndeler ondan. Ama yıldız farkıyla biz öndeyiz. Onları faydalandırıp herhangi bir hata yapmadan Şampiyon Ligi 1'e çıkmayı düşünüyoruz. İnşallah çıkarız da bunu size çekip göstermeye çalışırım 7. günün saldırısında. Ve bugün bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi elimden geldiğince, dilimin yettiğince anlatmaya çalıştım. Eğer varsa bir fikirleriniz ya da saldırı stilleriniz yorumlarda belirtirseniz, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
What happens next? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low?